Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Beyaz Diş adlı romanın özeti olacak değerli arkadaşlar. O halde romanımızın özetine başlıyoruz. Doğanın kalbinde Beyaz Diş'in destanı. Vahşi doğa. Sessizliğin çığlık attığı, yaşamın acımasız kurallarla sürdüğü yer. İşte burada başlıyor Beyaz Diş'in hikayesi. Kurtların, insanların ve kaderin birbirine düğümlendiği epik bir yolculukla. Bölüm bir. Buz, kan ve kayıplar. Karanlık Ladin ormanları donmuş nehrin her iki yakasına kıyamet gibi çökmüştü. Her şey sessizdi. Ama bu sessizlik hayatın yokluğu değil, varlığın çığlığıydı. Görünürde hiçbir kıpırtı yoktu. Ta ki buzla kaplı nehrin yüzeyinde ilerleyen köpek sürüsü belirene kadar. Sık tüylü, buz tutmuş postlara sahip köpekler kızağa bağlanmış, hayatta kalmak için savaş veriyorlardı. Peşlerinde sahipleri Bill ve Henry vardı. Ama geceler acımasızdı. Her gece bir köpek kayboluyordu. Sessizce iz bırakmadan. Göz gözü görmeyen karanlıkta sinsice yaklaşan bir kurt sürüsü vardı. Bill öfkesini bastıramayıp kurtlara ateş açtı. Ama doğa kurbanlarını seçmişti. Bill buzla kaplı topraklarda kayboldu. Geriye sadece Henry kaldı. Hayatta kalmak için geceleri ateşi canlı tutar, gözünü kırpmazdı. O korkunç yalnızlık içinde kurtlardan çok sessizliğin yüküyle boğuşmaya başladı. Bölüm iki. Kızıl dişli dişi kurt ve beyaz dişin doğuşu. Bir dişi kurt, gri gözlü, kızıl tüylü. Sürünün lideri. Kurt gibi ama bir şey farklı. Köpeklerle bağ kurmuş, insan kokusu taşıyan biri, Kişe. İki erkek kurt onun peşine düştü. Tek göz ve genç kurt. Mücadele çetindi. Doğa yine en güçlüyü seçti. Tek göz kazandı. Ve birkaç hafta sonra mağaranın derinliklerinde yeni bir hayat başladı. Beyaz Diş. O bir kurt kadar vahşi ama damarlarında köpek kanı akan bir melezdi. Gözlerini açtığında dünya yalnızca karanlık ve sadece annesi vardı. Ama gün geldi ki mağaradan çıktı, gördüğü ilk şey acımasızlık ve mücadele oldu. Yiyecekleri azdı. Vaşakla girişilen ölüm kalım savaşında hayatta kalan taraf annesi ve beyaz diş olmuştu. Doğa onu yalnızca hayatta kalmak için değil, yaşamayı bilen biri olarak yoğurmuştu. Bölüm üç. İnsanla tanışma. Kampta vahşi bir gölge.
Kişe'nin eski sahipleri Beyaz Diş'i ve annesini buldu. Artık bir insan kampındadırlar. Ama bu onun için bir ev değil, yeni bir savaş alanıdır. Diğer köpekler onu dışlar. Özellikle Lip Lip adlı köpek sürekli onunla didişir. Çünkü Beyaz Diş'in babası bir kurttur ve o da içgüdüsel olarak ötekidir. Yiyecek çalar, dövüşür, hayatta kalır. Ünü yayılır. Ama bu ün karanlık bir ünvandır. Vahşi, güvenilmez ve tehlikeli. Kıtlık bastırınca insanlar köpekleri yemeye başlarlar. Beyaz Diş ise zekasıyla kurtulur. Kamptan ayrılır, geri döner. Bir hayatta kalma ustasına dönüşür adeta. Bölüm dört. Altın, alkol ve esaret. Sahibi Gri Kunduz onu yanına alır ve kuzeydeki altın arayıcılarının bulunduğu bölgeye götürür. Orası umutla doludur. Ama her umut ışığının altında bir gölge vardır. Güzel Smith adında bir dolandırıcı, Beyaz Diş'in dövüş yeteneğini fark eder. Gri Kunduz'u içkiye alıştırır. Mallarını alır ve sonunda Beyaz Diş'i de alır. Artık Beyaz Diş'in yeni hayatı kan, şiddet ve ölüm üzerine kurulmuştur. Köpek dövüşleri. Her biri ölümünedir. Bu dövüşleri Beyaz Diş kazanır. Çünkü kaybeden ölür. Bir gün karşısına çıkan Doberman onun boğazına yapışır. Tüm gücüyle savaşır fakat boğulur. Tam ölmek üzereyken sahneye iki yabancı girer. Weedon Scott ve arkadaşı. Bölüm beş. Sevginin yabani ruha dokunuşu. Scott beyaz dişi satın alır ama onu kazanmak kolay değildir. Beyaz Diş ceza bekler, şiddete alışkındır. Oysa Scott ona sevgiyle yaklaşır. Bu sevgi zamanla yabanı uysala çevirir. Beyaz Diş artık bir dost, bir koruyucudur. Scott'ın evi onun yeni yurdudur. İlk kez gerçek bir aitlik hisseder. Bölüm altı. Son Savaş ve Efsanenin Doğuşu. Scott, Kaliforniya'daki ailesinin yanına gitmek üzereyken Beyaz Diş'in gözleri bir kez daha ayrılığı hisseder. Ama bu sefer gitmesine izin verilir. Yeni bir hayat başlar. Tavuklara dokunmayan, diğer köpeklerle kavga etmeyen ama her an tetikte bir beyaz diş. Ta ki geçmişin karanlık gölgesi bir katil gecenin bir yarısı Scott'ın evine sızana dek. Silah sesleri yankılanır. Salonda kan vardır. Katil ölüdür. Beyaz Diş kanlar içinde ama gururludur. Ameliyat risklidir ama Beyaz Diş doğaya meydan okuyan yaşama gücüyle hayatta kalır.
Ve iyileştiğinde onu bekleyen sadece bir yuva değil, kendi ailesidir. Eşi ve yavrularıyla güneşli bir verandada uykuya dalar. Evet, Jack London'ın Beyaz Dişi yalnızca bir hayvanın hikayesi değil. Bu, vahşetin ortasında doğup sevginin dönüştürdüğü bir canlının köklerine, kimliğine ve kaderine yürüyüştür. Hayat, yalnızca güçlülerin hayatta kaldığı bir savaş değildir. Bazen bir elin dokunuşu, bir kalbin sıcaklığı en vahşi ruhu bile ehlileştirebilir. Evet, böylece romanımızın özetinin sonuna gelmiş bulunmaktayız değerli dostlar. Bu tür videolar ve içerikler için lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videoların altına yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.